Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz Defense Türk Genel Yayın Yönetmeni ve aynı zamanda Türkiye Araştırmaları Vakfı Araştırmacısı e, Fatih Mehmet Küçük. E, malum bugün bu gece oldukça hareketli bir gece. E, İran'ın İsrail'e yaklaşık iki yüz civarında e, füzeyle saldırdığı yönünde haberler medyaya yansıdı. Biz de bu konuda bu işin uzmanı Fatih Bey ile beraber bu konuyu konuşmak istiyoruz. E, Fatih Bey, çok e, vakti uzatmadan şöyle sormak isterim. Gelen görüntüler bize ne anlatıyor?
Gelen görüntüler bize şunu aktarıyor. İran son günlerde yaşanan olaylara karşı reaksiyon göstererek çok sayıda balistik füzeyle İsrail'e saldırıda bulundu. Bu çok sayıda balistik füzeden kastımız kaç adet dersek, paylaşılan bilgilere göre iki yüz adetin üzerinde balistik füze atıldığı söyleniyor A B D tarafından. Daha önce çeşitli kaynaklarda beş yüz tane balistik füze atıldığı da söylenmişti ancak iki yüz rakamı daha doğru olabilir sanırım ya da iki yüz ile beş yüz arasında bir rakam olabilir. E, şuna bakabiliriz. Saldırının geçen sefer drone, seyir füzesi ve balistik füzenin beraber kullanıldığı e, birleşik saldırıdan daha farklı olduğu, tamamen balistik füzelerle yapıldığı ve e, daha fazla füzenin hedefine ulaştığı yönünde bir algı oluştu. Kısmen gelen görüntüler bunu doğruluyor. Ancak füzelerin ne kadarı hedefine vardı bilmiyoruz. Yani e, İran'ın hedeflediği yerler neresiydi? Bunların kaç tanesi hedefini vurdu? E, bunları tam olarak bilmiyoruz. Sanırım yarın gelecek olan görüntüler, uydu görüntüleri bunları özellikle doğrulayacaktır. Çünkü e, sivil yerleşim yerlerine de çeşitli e, füzelerin düştüğü belirtildi. Yine videolarda birçok yere düştüğü görüldü ama bunların bir kısmı boşluklara düştü. Boş alanlara düştü. E, ve İsrail şu ana kadar bir can kaybının olmadığını açıkladı. Dolayısıyla belki de e, saldırı sırasında başarılı bir şekilde yerleşim yerlerini vuran bir füze yok. İsrail'in tabii askeri olarak varlığını ne kadar etkilendi bilmiyoruz. Çünkü F otuz beşlerin konuşlu olduğu Nevatim askeri üssünün de vurulduğu belirtildi. Nevatim'in e, vurulmadan önce boşaltılmış olabileceğini e, düşünenler var. Çünkü Nevatim üssü de F otuz beşler konuştu ama A B D'nin saldırı olmadan önce İran'ın saldırı yapabileceğine dair uyarı yayınladığını biliyoruz. E, istihbarat önceden alınmışsa belki de askeri üslerdeki uçaklar e, kaldırılmış olabilir. Bununla beraber e, peki bir tartışma oldu. E, hava savunma konusunda bir tartışma oldu. Bu hava savunma konusundaki tartışmaya baktığımızda da zaten şu anda ekranda görüyoruz. Demir kubbe dediğimiz e, hava savunma sistemi İsrail'in e, en alt katmandaki hava savunma sistemi aslında. Yani e, aslında demir kubbenin görevi değil bu balistik füzeleri vurmak. Bu balistik füzeleri vurmak Arrow hava savunma sisteminin, e, daha sonra Davut ve Barak e, sistemleriyle Patriot'un e, görevi. Barak sistemleri tabii İsrail'in gemi konuşu sistemleri olduğu için daha geri planda burada. Davud'un Sapanı ve Patriot'ları belki görmemiz bir ihtimal mümkün. Yine e, şunu söyleyebiliriz ki önlemelerin de ne kadar başarılı olduğunu bilmiyoruz. Çünkü bu kadar yoğun, yani iki yüz adetlik balistik füzenin aynı anda saldırısını e, füze yetiştirmek, atışa hazır o kadar füze bulundurmak çok mümkün değil. Yani Arrow'ların kaç tanesi atıldığı, kaç tane önlemeye çalışıldığı, bunların kaç tanesi vurdu vuramadığını bilmediğimiz için sistem başarılı bir önleme yaptı mı yapmadı mı şu an bilmiyoruz. Yere düşen füzeler hangileri onu da bilmiyoruz. Şey de olabilir örneğin. E, füzenin düşeceği konum hesaplanmışsa, eğer boş bir araziye düşüyorsa bu vurulmaya zaten uğraşılmaz. Dolayısıyla biz bir patlama görürüz ama o patlama başarılı bir sonuç elde etmemiş olur. O yüzden şu an değerlendirmeler için henüz erken. Ee, tabii politik yönünün değerlendirmesini daha iyi yapacak arkadaşlar hem vakfımızda var hem siz, sen de zaten hocam e, benden daha iyi yapacak durumdasın. O yüzden ben politik kısmına girmiyorum ama askeri olarak baktığımızda şu anda başarı ve başarısızlık üzerinden bir değerlendirme yapmanın çok mümkün olmadığını söyleyebiliriz.
Peki hocam, İran gibi bir ülke açısından hani medyaya yansıyan görüntülerde biz iki yüz civarında balistik füzenin atıldığı yönünde bilgiler var. Ya bu gerçekten e, olası bir durum. Yani İran açısından gerçekçi bir durum olarak değerlendirebilir miyiz?
Ya normal şartlarda her ülke iki yüz adet balistik füzeyi birden ateşleyemez. Çok az ülkenin yapabileceği bir iş bu ama İran zaten e, savunma endüstrisini balistik füzeler, seyir füzeleri, kamikaze İHA'lar gibi ürünler üzerine kurmuş bir ülke. Çünkü gelişmiş savaş uçağı gibi, tank gibi, gelişmiş zırhlı araba araçları gibi e, konvansiyonel silah sistemlerini üretmekte çok zorlanıyor. E, sivil bileşenleri kolay kullanabildiği insansız sistemler veyahut da Kuzey Kore, Çin, Rusya gibi ülkelerden destek alarak üretebildiği e, balistik füzeler söz konusu. Dolayısıyla e, İran gibi bir ülke için evet bu olası bir senaryo.
Peki hocam, ileriye dönük öngörünüz nedir? Bu iki ülke arasındaki bu gerilimde yani İran'ın daha fazla füze yollayacak kapasitesi sizce var mı? E, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ya da İsrail açısından da değerlendirebilirsiniz. Hava savunması, savunması.
Ee, daha fazla füze gönderebilecek kapasitesi var evet. Çünkü İran dediğim gibi çok yıl, uzun yıllardır buna yatırım yapan bir ülke. Tabii bu füzelerin ne kadarı en yeni olanlar, ne kadarı daha eski olanlar belli değil. Çünkü mesela burada e, en yeni teknoloji füzelerin kullanıldığı söyleniyor. Bunların işte son aşamaya gelmeden önce manevra yapıp hava savunma sistemlerini atlatmak için çalışan füzelerden olduğu vesaire bahsediliyor. Ama tabii daha fazla saldırı yapabilecek kapasitesi var. İsrail'in hava savunma noktasında da e, hava savunma füzeleri çok pahalı ürünler olduğu için, yani normal bir kamikaze drone ya da saldırı sistemleri gibi değil. Yani balistik bir füzenin belki iki üç katı, belki daha fazla maliyete sahip olabilir. Hatta İran'ın yaptığı füzeden çok çok daha maliyetli. İran daha ucuz maliyeti üretebiliyor. Dolayısıyla e, hava savunma sisteminin envanter sayısı konusu birazcık İsrail için ilerleyen dönemde sorun olabilir. Şu an ne aşamada bilmiyorum. Belki de envanter doludur. Bilebileceğimiz bir konu değil.
Yani hocam sonuç olarak bizim şu anda bize ulaşan veriler çok yeterli değil geniş bir değerlendirme yapabilmek için. Sanırım biraz bekleyip görmemiz gerekiyor. Ben katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum.